Sayın dinleyiciler, Ispanak ilinin Maydanoz ilçesine bağlı Domates köyünde acı biberlerin pusu kurarak şehit ettiği on yedi patlıcan törenle mutfağa verildi. Ayrıca yirmi beş tane dolmalık biber Tencere Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Köy muhtarı Karpuz'un verdiği bilgilere göre sekiz uzun namlulu pırasa, üç göz yaşartıcı soğan ve patlamaya hazır beş kilo mısır ele geçirildi. Gelen bilgiler arasında muhabirimiz Hıyar, yoğurdun saldırısına uğrayarak cacık oldu.
Buradan herkes birilerine meydan okuyor arkadaşlar. Ben de meydan okuyorum. Bunu yapabilen varsa düete gelsin. Yoksa da önemli değil. Teşekkürler.
İstediğin hareketi yap Sinem. Beni etkileyemezsin. Beni etkileyemezsin Sinem. Aa, buraya gel, buraya gel, sola gel.
Öyle bir zamana geldik, anası kızından güzel oy. Oy oy. Vicdanında ar kalmamış, utanır damar kalmamış. Ha babam ha, de babam.
A de bakayım, A, Y de bakayım, Y, I de bakayım, I, oku bakayım, A.
Sor bakayım annene, hızlı gelin sever mi?
Hele bıskının. Şimdi köyden ikinci güne gidiyorum, ne yapmaya göstereceğim, bekleyin. Bir, bir de şunu unutmuyoruz. Buraya gelirsen şiven değişiyor. Şöyle. Arzi! Dilarey! Çay koy! <laughs> Böyle. Tabii. Bunu böyle kırıvereceksin gari. Böyle. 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 Bunlar sobada güzel yanı gari. Kırmada böyle. Yani olsa ya sirbavna. Böyle. Tabii. Kır. Ondan sonra bunu alıyoruz. Aynı şekilde devam. Kırılana kadar. Niye bağırıyorsunuz? Böyle. Almine.
Bu ne?
Saat baba.
Bu ne?
Az önce söyledim, saat işte saat.
Bu ne?
Of, kaç kere söyleyeceğim, saat işte ya, görmüyor musun? Saat saat. Nereye gidiyorsun? Bu ne ya?
Bugün üç yaşına henüz girmiş oğlum benimle beraber oturuyordu. Kolumda bir saat vardı. Oğlum bana tam otuz iki kez sordu. Bu nedir diye sordu. Ve ben ona otuz iki sorusunda da o bir saat dedim. Bana sorduğu her seferde ona sarıldım. Tekrar tekrar hiç kızmadan şefkatle sarıldım. Benim küçük masum yavrum.
Aşkım bak bugün iki tane kutu Red Bull aldım. Senin için aşkım. Neredesin aşkım? Seni çok seviyorum. Neredesin aşkım? Artık gel. Sensiz yapamıyorum. Gel, gel aşkım.
Arkadaşlar korktuğum başıma geldi. Bu, bu orospu çocuğu su vereceğine su içiyor. Amına kodumun şeyi su içiyor. Bak şimdi bak. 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 Hadi iç. İç. İç hadi iç. Ananı sikeyim senin orospu çocuğu. Senin su vermen lazım.